Evet arkadaşlar, Reymen'e tepki. Biri geldi. Bak, video atacağız.
Açalım. Şey yaz. Reymen Melek. Klibi yeni çıktı bir saat.
Bak güzel tepki ver ha.
Ne tepki vereceğimi bilmiyorum ki. Ne oldu? Evet, nasıl bir şey? Şarkısı Bu şeye benziyor ha. Amerikanlara benziyor.
Vardı ya, biz izledik.
Dur dur konuş. Hangisi?
Elite benziyor.
He aynen.
Oradaki.
Üniversite şeyleri. Ama baştaki kendi şarkısı çalıyor ya. Bekle. Güzel bir.
Bak sevgilisi onu aldatmış.
Hani değişik bir şey yok ki.
Nasıl yok ya? Böyle bir klip mi izledin daha önce? Bak.
Yani bu klip güzel.
Bak.
Adam sevgilisinden ayrıldı, direkt hastaneye gitti ve komaya girdi. Nasıl oldu? Kadın ağzında makarna var.
Ağzında makarna var.
Spagetti.
Ne alaka? Ay morga gitti bir de. He. Güzel. Geçişler muhteşem.
Bir adam sağ. Güzelsin yarim.
Ama akılda kalacağım. Reymen'i sevmiyor musun?
Yani ben <laughs> yorumcu muyum, bunu yorumluyorum.
Prim prim.
Anladın?
Rüyaydı.
Rüya değildi.
Neydi?
Baba. Yapmak üzere. Ben böyle anladım.
Hı?
Yapmak üzere o şeyi.
Kendi arabanın üzerine atayım. Dur. Ha, tepki izledim tamam, şimdi tepki alacağım.
Tepki nedir?
Böyle bak.
Hı.
Makarna ne alaka?
Ağızlarında makarna var.
Evet, spagetti.
<laughs>
Ondan sonra işte şey var. Morga gidiyor ama sağ. Adamı yıkıyorlar ama sağ yani.
He göz.
Gözlerini kapat istiyorsun. Yo, orayı kessin. Niye orada sanki? Sonuçta morgda. Ben bilmiyorum, ben anlamadım da. Evet.
Bir hemşire olarak.
Ben hemşire değilim.
ATT.
ADD de değilim.
Ambulans üzerine almadılar mı? Bari Reymen'i ambulansa aldılar.
Yok.
Nasıl aldılar? Bir hata gördün mü? Hepsi doğru muydu?
Ha, o öyle izlemedim ki.
He, öyle izlemedin değil mi? Tekrar tekrar izle.
Heh. ATT'cimiz yorum yapıyor. Tam ambulans sahnesi. Nasıl lan?
Bunda bir şey yok. Düz gidiyor.
Direkt ben geldi ki.
Sen bilmedin. <laughs> Senin tarafına geldi.
Bir kere göz şey retinası öyle izlenmez. Damar yoluna bak, nereden açtı?
Damar yolunu yanlış mı alacak?
Yanlış açmadı da yani şuralar falan varken ne gerek var ona, fantazi yapmışlar.
He boyundan. Ama kalbi durmuş.
Kalbi durmamış, adamın gözleri <laughs> açık. Bir de adam diyelim ki öldü, asitoldeyken şey yapıyor. Çakıyor.
Makarnaya bak.
Bak.
O ayıcığın orada ne işi var hastanede?
Fan hesaplarıdır.
Bak şimdi morgdakiler ölü, bu sağ.
Hiç hayal gücüm.
<laughs> Kolyeyi de bırakmıyor.
Çok.
Keşke o tüyler ağzına girseydi.
Crazy.
Al işte öldü.
Tamam, bitti.